Rize Kültür ve Sosyal Yardımlaşma Vakfı tarafından her yıl düzenlenen Rize Vakfı Geleneksel Balosu 10 Mayıs Cuma günü Büyük Kulüp'te gerçekleşti. Geliriyle öğrencilere burs sağlandığı ve birçok sektörden davetliye ev sahipliği yapan baloya GİSBİR'i temsilen Yönetim Kurulu Başkan Yardımcısı Orhan Torlak katıldı. Açılış konuşmalarıyla başlayan gece sanatçı Ayşen Birgör konseri ve horon gösterisiyle devam etti. Konukların keyifli vakit geçirdiği gecenin ardından Rize Kültür ve Sosyal Yardımlaşma Vakfı Başkanı Orhan Keçeli, GİSBİR TV mikrofonlarına düşüncelerini aktardı.
Her yılda bir balo yapıyoruz. Balodan gelen gelirle verdiğimiz bursa katkı yapıyoruz. Bu vesileyle toplanıyoruz. Gelir getirme amaçlı bu. Çok şükür şimdiye kadar taahhüt ettiğimiz bursları yerine getirdik. GİSBİR'e çok teşekkür. GİSBİR de bizim destekçilerimizdendir.